İkinci aşamada areolanın alt kısmından bir kez daha geçiyorum. Çünkü buraya gölge düşüyor. Buraya daha az ışık geliyor. Bu yüzden areolanın alt kısmı, alt yarısı daha fazla gölgede kalıyor. Şimdi burada bir kez daha geçeceğim. Bazı yerler boyanmadı. Bizde magnum var. Oldukça düz. Bu yerleri küçük yedili magnum ile boyayacağım. Biraz sonra bir sonraki aşama. Areolanın etrafında daha koyu bir yeri belirliyorum. Merkez, yani areolanın iç kısmının yarısını boyayacağım. İle kenarlarına şimdi daha fazla yaklaşmıyorum. Bunu ana renk ile yapıyorum. Büyük magnumun ulaşamadığı yerleri daha detaylı çalışmak için yedili magnumu alıyorum. O daha küçük. Daha fazla detaylı çalışma için onu kullanıyorum. Şimdi boş kalan yerleri tamamlayacağım.